Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition 0.12.3 herhalde Hunger Games oynayacağız arkadaşlar. Uzun zaman sonra tekrar birlikteyiz. Biraz sonra anlatacağım neden uzun bir süredir video gelmediğini ama biraz gelişelim önce. Burada tek şüphetim var. Hop. Evet, bok çıktı. Bir şeyler toplayabilirseydik iyi olabilirdi. Hemen şuradan balta aldım arkadaşlar. Hemen ortadan uzaklaşalım. Tamam, şöyle. Şuradan kaçalım arkadaşlar. Neden uzun zamandır video gelmedi? Yaklaşık bir 3-4 haftadır video gelmemişti arkadaşlar. Bunun sebebi ise telefonumun garantiye gitmesi. Telefonum bozulduydu arkadaşlar. O yüzden garantiye gönderdim. Ve yaklaşık 2-3 hafta gelmedi. Aslında 2 haftada geldi ama ben hazırlık yaptım bir hafta. O yüzden bir haftada video çekemedim. Ama şimdi ilk videomuz yeni. SG oynayalım dedim. Survival Games bayağıdır çekmiyorduk. Çünkü SG'de çok lag vardı biliyorsunuz. O yüzden Allah. Ha, tamam bizimki. Team olalım demiştim arkadaşlar. Hem de Türk. Buğra <laughs> Buğra YouTube diye arkadaş. Hadi yürü bakalım, takip ediyorum seni. VIP herhalde. Öyle işte arkadaşlar, uzun zamandır video çekememiştim. Telefonum garantiye gittiği için. Ama artık videolara devam edeceğim arkadaşlar. Herhangi bir sorun olmadığı sürece. Hop. Ne yapıyorsun? Selam. Selam. Buğra YouTube. Hadi oğlum, ne yapacağız? Adam keselim ya. Bura. Bura. Adam keselim mi? Şurada chest mi var? Evet. Oo güzel. Bu ne lan? Şöyle şu derileri atalım. Şunu da atalım. Bir saniye. Şunu giyelim. Şunu da giyelim arkadaşlar. Tamam. Hop. Bizimki nereye gitti lan? Eyvah, Buğra'yı kaybettik. Buğra kaçtı. Buğra kaçak. Yani bir bakalım. Evet, sopamız var arkadaşlar. Ben gidip bir tane Iron Sword yapacağım. Ama çok kalabalık. Şuna bakın. Her yer isim dolu. O yüzden de biraz çekinmiyor değilim. Hop. Şöyle burası orta değil mi? Şuradan yardıralım arkadaşlar. O mu Buğra? Buğra orada. Gel lan Buğra.
Buğra'nın yanına gidelim. Onu kaybetmeyelim. VIP sonuçta. Buğra mı lan? Lan Buğra'ya dalıyor. Lan kapışma var. Hop. Lan dur kasta. Gel lan buraya, sen hayırdır oğlum. Sen kimsin de Türkiye dalıyorsun lan? Aklını alırım oğlum senin. Lan kastı dur. Oyun gitti bir an. Neyse o kaçacak gibi. Ben onunla uğraşmayacağım. Hemen ortaya gidip bir kılınç alalım. Çünkü bu balta çok iyi değil. Tek şüphet kurduğum için biraz kasma olabiliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama güzel bir tek şüphet gerçekten. İnternetten bulmuştum. Güzel. Bir tek şüphet, süslü püslü bir şey. Ama hoşuma gitmedi değil. Gayet güzel kullanıyorum. Ortaya gelmedik mi lan? Hop. Arkada adam var. Buğra'yı sıkıştırdılar herhalde lan bunlar. Oha, team misiniz lan? Bu ne lan? Oha. Adam ölmüş. Ne yapmış, ne yapmış lan o öyle? Batırmış ortalığı. Neyse. Hemen şöyle koşalım. Oğlum seni keseceğim. Senin çok az canın var. Yarım saatten beri baltayla ağzına ağzına koydum. Gel lan buraya. Senin peşinden gitmeyeceğim oğlum. Hop şöyle hemen. Lan evet doğru. Artık SG'de bir şey yapamıyoruz. Belki düzeltilir 13.0'da. Şimdilik LBSG'de herhangi bir item yapamıyoruz arkadaşlar. Kılınç olsun, herhangi bir şey olsun yapamıyoruz. Anca buradan bulabilirsek bularız. Bularız. Neyse. Bir bakayım. Oh, sandıklar yenilenmiş. Ortaya gidelim. Biraz sonra orta biraz karışabilir ama adamlar bence çıkmaz ortadan artık. Çünkü hepsi kaçtı, dağıldı. Bir ara çok kişi vardı. Hemen şuradan güzel bir kılınç bulabilirsek güzel olur. Bunlar işime yaramıyor ya. İşe yarayacak bir şey yok mu lan? Bunu da geç. Şu an arkadan dalacaklar. Söverim. Yemin ediyorum söverim. Alma etlere. Etimiz yeterli. Şunları da aldık mı? Tamam arkadaşlar. En azından bir baltamız oldu. Şurada bir adam var. Hemen onu keselim. İnşallah ölmeyiz de. Bir saniye. Lan bu Buğra. Tamam gel Buğra. Elinde ne var lan onun öyle silah gibi? Oo, baltan at lan bana. Baltan at lan bana. Aa, baltasını attı lan. Oğlum niye atmadın baltanı ya? Hani atacaktın?
Buğra. Buğra yamuk yapma, alırım aklını. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Şuradan hemen şunları da toparlayalım. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Tamam. Bir zırh mı? Aa, zırhlar çıkmış yine arkadaşlar. Hemen onları giyelim. Biliyorsunuz ki demir zırh iyi koruyor arkadaşlar. O yüzden şuradaki Buğra tamam. Bu arkadaşlar Deathmatch'te yenilsem bile bu videoyu koyarım. Buğra'yı bulduk. Bunun elinde ne var lan böyle? Kılınç şey gibi, silah gibi. Hop. Yapacak. Hiç adam kalmadı lan. Buğra gel adam keselim Buğra. Haydi Buğra. Evet, şurada bir isim mi var? Aynen isim var arkadaşlar. Video sıkıcı olmaması için ben o adamı kesmeye gideceğim. İnşallah adam güçlü değildir. Ortaya gelmediğine göre güçlü. Aa lan havuza düşmüş lan adam. Ah yazık. Oğlum ne yapıyorsun lan sen orada? Çıksan dışarı. Lan. Oha. O yeni eklenti falan mı? Arkadaşlar ölünce vücudunuz herhalde böyle kalıyor. Ama bu kötü olmuş ya. İsim gözükmese iyi olur da isim gözüküyor. Şaşarız arkadaşlar. O yüzden ama güzel bir eklenti. Baksana adam şeyin kumun içine girmiş. Adamı kuma şey yapmışlar. Gözleri çıkmış lan bunun. Neyse şöyle lan. Gidelim arkadaşlar. Hop. Bu ne? Diamond'mış. Hop. Ama diamond bir işe yaramayacak tabii ki de. Çünkü hiçbir eşya yapamıyoruz. Buğra gitmiş. Buğra neredesin Buğra? Bir bakayım. Evet arkadaşlar son bir dakika kalmış. Pasta falan yok mu? Pasta olsa iyi olurdu. Çakmağımız var arkadaşlar. Milleti yakarız. Çakmak olması da bir açıdan iyi. Çünkü çakmak oynarsanız kazanma ihtimaliniz yükseliyor arkadaşlar. Hadi go. Oha oha oha, bu ne lan? Yuh ağzına. Bayağı yaktım arkadaşlar. Yalnız öleceğim. Acayip vuruyorlar. Vay köpek. Hemen şunu ye. Lan dur. Bu adam AFK lan herhalde. Dur lan öleceğim öleceğim. Ölmemek istiyorum ya. Buğra yardım et Buğra. Buğra yardım et, öleceğim Buğra. Kaç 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 kaç. Lan Buğra'yı kestiler. Adamla vs kaldık.
Allah, yenileceğiz arkadaşlar herhalde. Bu adam çünkü. Bu arada çakmak işe yaramıyormuş arkadaşlar. Bunu da daha yeni aklıma geldi. Lan öldü mü? GG. Kazandık. Adamlar burada yanıyor lan. Ohaha. Yanın lan yanın. O zaman GG kazandık. Değil mi? Oğlum kazandık lan. Aynen kazandık. Ama neden lobiye ışınlamadı beni? Şurada birisi yaşamaya çalışıyor. Buğra maalesef ki seni öldürmek zorundayım. Çünkü videoyu da... Oha oha! Lan! Yemin ediyorum ölüyordum. Biraz bekleyelim. O Buğra'yı öldürmem gerekiyor. Yoksa oyun bitmeyecek. 10 dakika olmuş. Buğra ölsene Buğra. Adam direniyor ya. Direniş. Direniş. Diriliş. Öl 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 Buğra öl. Bak ben de atlayacağım şimdi yanına oğlum. Niye ölmedi lan? Şuradakiler öldü mü? Bunlar öldü herhalde. Değil mi? Şu Buğra ölmedi. Öl öl öl. Yuh sana. Oğlum çok acayip bir bölüm oldu lan bu. Allah Allah. Lan bir ölmedim Buğra. Ne oldu lan şimdi? Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada bitireyim, yoksa bu 15 dakika falan olur yani. Bu Buğra ölmemek için direndi. İki tane Buğra var lan. Oğlum bu oyuncu kafayı yedi. Buğra yanına atladım. Bak Buğra yapılır mı bu ya? Neyse arkadaşlar, bence birinci olduk. Ama yine de neyse videoyu bitirelim arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim arkadaşlar beni izlediğiniz için. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmişseniz dislike atmayı unutmayın.